Sürekli iş göremezlik geliri nedir?
Sürekli iş göremezlik bence iş, yani çalışamamak, hatta sakatlıkla ilgili bir şey olabilir, iş kazasıyla ilgili bir şey olabilir. Öyle düşünüyorum bence.
Ya bana bunu sorma, çocuklara sor.
Ülkedeki işsizlikle alakalı bir şey, tam emin değilim ama.
İş kazası geçiren ya da meslek hastalığı geçiren insanların gelir kaybına uğramaması için devlet tarafından ödenilen ücrete denir.
Emekliyiz biz.
Acaba işsizlik ücretinin ondan mı bahsediyorsunuz?
Böyle ağır kaldıramaz raporu gibi bir şey olabilir.
Ya ne diyeyim, sürekli iş göremeyen adam ya sakattır ya kafasında bir sorun vardır.
Sürekli iş görememezlik geliri devletin verdiği bir şey yani, maaş gibi bir şey.
Bilmiyorum açılımını.
İşsizlik maaşı mıdır?
Sürekli iş göremezlik geliri nedir?
Kişinin şey yani <clears throat> rahatsızlığından dolayı aldığı bir raporla alakalı bir şey.
Sağlık problemleri olanlara bağlanan bir maaş herhalde.
Bilmiyorum.
Çalışamayan, iş görememezlik raporu olan insanlara SSK'dan verilen bir gelir.
Belli bir sebepten dolayı çalışamayan kişilere ödenen bir ücret.
Gerçekten bilmiyorum hiç. Hiç duymadım yani öyle bir şeyi.
Yani kişi çalışması gereken süre içerisinde herhangi bir kaza ile bir maluliyet oluştuğu zaman onlara verilen aylık gelir maaştan söz ediyor sanırım.
İş geliri devletin insanlara karşı iş hastalıklarını durumunda ödediği bir vergi, gelir, maaş, ödenek o şekilde.
Belli bir SGK primi yatırmış insanların çalışamadığında mağduriyetinden dolayı devletin ödemiş olduğu bir maaştır.